Merhaba arkadaşlar, bir Toyota Corolla bir altı motorumuz var arkadaşlar, conta yanık. Contayı sökmeden önce bu sente olayında çok şaşıran arkadaşlar var. Hatta ufak bir işlemi atlayanlar da var. Bu aracın trigeri şu şekilde oluyor arkadaşlar. Bu aracın sentesi şurada, şu kasnağın tam şurasında bir çertikli yer var. Tam orada V şeklinde bir kesik bir yer var arkadaşlar. Onun arkasında bir nokta yer var. Krank buraya geliyor. Evet, buradan tam net olarak görünüyor. Bakın oradaki tam o noktaya geliyor krank. Eksantrik şuradaki nokta yukarı geliyor. Şurada nokta var. Şurada nokta var. Şu içeride iki tane nokta var. İkisi tepede oluyor. İkisi karşılıklı oluyor. Bunun sentesi böyle arkadaşlar. Bir de bakın şurada altı metreklik bir yer var. Burayı mutlaka sökmeden önce kilitleyin. Eğer bunu kilitlemezseniz ne olur? Şurada kurmalı bir yeri var. Burası cırrt diye döner. Bu dişler farklı yerlere gelir. Buradan iki üç diş atlar. Atlayınca siz de bunu fark etmezsiniz. Ona göre takarsınız. Bu sefer sizin senteniz de atlak olur. Atlak olunca tabii ki yaptığınız işlem yanlış olur. Buradaki dişliği unutmayın arkadaşlar. Bakın. Şurada tam şuraya gelen kısımdaki kurmalı yeri altı metrelik bir civatayla kilitledikten sonra işlemimiz bitiyor. Şu keplerin zaten üzerlerinde numaralar var.
Evet. Toyota Corolla bir altı. Bunun sentesi böyle arkadaşlar. Şunu mutlaka ve mutlaka unutmayın. Bunu atlarsanız aracınız düzgün çalışmayacak ve senteniz de atlak olacak. Kısa bir bilgilendirme. Bu bilgilendirme bilmeyenler için. Böyle yapmazsanız Uşaklı Cidalı ustamız kızıyor. Senteyi yanlış taktınız diye. Ondan sonra maskara oluruz vallahi. Buradan Cidalı'ya da selam.